Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Zula videosuyla daha karşınızdayım. Bugün AHMET'İN HESABINI fullleyeceğim. Gizlice, şu an onun haberi yok. O yüzden hemen şöyle bugün yine her zamanki olduğu gibi Can abim var. O yüzden hemen şöyle bir 5'ten başlayalım. Gördüğünüz gibi özel teklif aldık ona. Şöyle özel teklifler aldım. Önce platin desteleri açmak istiyorum. Bu video kısa olur. Kısa olursa kusura bakmayın. Kanka destansı verdi. Bir tane kuantumumuz platin desteden geldi, evet. Güzel. Öncelikle kanka yani zaten ne çıkacağı belli olduğu için bir tane tek sunucu istiyorum senden.
74'e gir kanka.
Bu arada arkadaşlar yeni fare aldım. 74'e girdik. Hepsini bir yerde açayım diyorum ben. Hemen şöyle M93'ten başlayalım. Kanka kuantum çıkarsa efsane olur çünkü benim hesabımda falan yok bu. Tüh be, çıkmadı. Şimdi kabul et diyelim. Şöyle şunları açalım. Şu anda yine benim ekranımı görüyor. Mehmetçik Püre çıktı.
İyi.
Yani
Evet.
Oo, transform dürbün, transform kuantum. Arkadaşlar AHMET'İN hesabını fullüyoruz. Bu teklif bu arada çok güzel. Sizin hesaplarınızda da çekmemi istiyorsanız kanala abone olup Instagram'ınızı bırakmanız yeterlidir. Kuantum geldi. Birinci kuantumumuz geldi. Hemen şöyle hızlıca açalım bunları. İki tane kuantumumuz oldu. Evet arkadaşlar, şimdi AUG'lan hızlıca yapalım bunları. Üst eklenti, hadi kuantum. Kuantum ver ne olur. Kuantum aga be. Kan bunu alayım mı?
Alma ya.
Aga be. Çok sevinirdi var ya. Kanka AUG'a çıkma diye üzüldüm be. Neyse MPT ile oynar. MPT çıkarsa güzel olur. Aga be, buna da çıkmadı. Arkadaşlar MPT'den umudum var. Bir tane çıktı, güzel.
Hadi. Bir tane daha. Helal be, güzel. Arkadaşlar benim hesaptan güzel oldu neredeyse. Şu an kabus. En sevdiğim. Kanka şu an sana güzel görünüyor mu ekran? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuantumlar bitti.
Güzel gözüküyor kanka.
Hemen şöyle destansıyı bir tane açayım. Çünkü Ahmet'e de bırakalım. Olga susturucumuzu çıkardık kanka. Terminator çıktı, güzel. Buna sevinir. Glock'u açalım. Raptor. Of, 4 tane desenimiz hayırlı olsun. Kanka AUG nerede burada? Bu arada Ahmet AUG'u çok seviyor. AUG'a kuantum çıkarsaydık güzel olurdu. Dolunay çıktı. Dolunay çıktı, güzel. Dolunay bende yok. Dolunay'ı seviyorum kanka ben. MPT'ye Dolunay çıkarsa güzel olur. Helal be. Kanka çıktı be. Hemen Kar 98'de açalım. Horoz dürbün, altın desen, mis. Bakalım zaten bunlardan pek bir şey çıkmaz. AWP'yi kendisi açsın. Bunu da açalım biz. Abi kuantum fazla çıkmadı ama olsun. MPT'sinde kuantum var. Zaten AUG kanka biz yollayamıyorduk.
Kendi açsın bence ya.
Kendi açsın. Kasa zaten vermiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.